Arkadaşlar merhaba. Bugün çok derin bir konumuz var. Bilincin ne olduğu, cennet ve cehennem algısının aklımızda yani levh-i mahfuzumuzda nasıl oluştuğuyla ilgili. Önceki videolarımızda yaşamın ne olduğunu, bilincin kendi içinde dönen sistemlerin, kendi melekelerinin misyonlarını anda deneyimlemesiyle akılda yani levh-i mahfuzda düşünsel algının oluşmasını, o da maddesel alemin gözlem olarak akılda açığa çıkarak göz olarak görülmesi ve onun deneyimlenmesinden bahsetmiştik. Şimdi nasıl bir işin içindeyiz böyle? Bilinç nedir dediğimizde bilinci tam olarak tanımlayacak herhangi bir olgu yok. Bilinç, dinlerin Allah, Tanrı, İlah, Rab dediği olgunun kendisi. Ruh onun kendisi. Bilinç ve bilinçsizlik birbirinden ayrı değil diyoruz. Birbirinden nasıl ayrı değil? O hem var hem yok. Her şekle girebiliyor. Hem var hem yok. Hem burada hem orada. Ve tüm insanlığın kendine sorduğu bir soru var. Aslında burada çok ince bir şey söylüyoruz. Tüm insanlığın diyoruz. Tüm insanlığın. Anahtar kelime. Benden başka hiç kimse yoksa, benden başka hiç kimse yoksa, tüm insanlık ne oluyor o zaman? Tüm insanlık ne oluyor o zaman? Benden başka hiç kimse yoksa tüm insanlık ne oluyor? Yaşam nedir videomuzda? Bilincin kendi melekelerinin misyonlarını deneyimlediğinde Matrix yani yaşam dediğimiz olgu açığa çıkıyor. Yaşam dediğimiz olgu levh-i mahfuz dediğimiz akılda açığa çıkıyor. Varlık ve yokluk birbirinden ayrı değildir diyoruz ya. Varlık ve yokluk birbirinden ayrı değil.
Kur'an'da Hazreti Muhammed'in kendi matriksinden açığa çıkmış anı kuran Kur'an, yüksek frekanslı kitapta Meryem Suresi 71'de şöyle bir ayet var. Diyor ki, istisnasız her insan cehennemi tadacaktır. İstisnasız her insan cehennemi tadacaktır diyor. Buraya geleceğiz şimdi. Bilinç her şekle giriyor. Her şekle giriyor. Her şekle. Her şekle giren bir olgu. Her şekle giren bir olgu. Hem var hem yok. Kendince oyun kurmuş, oyunun içinde kendine isim takmış, bir aile edinmiş, aile edinmiş, eş, çocuk, sevgili edinmiş, levh-i mahfuzunda kendince oyun kurmuş bir varlık. Hem varlık hem yokluk. Onun ne olduğu dile gelmez diyoruz ya. İç alem dış alemi yönetiyor ya. Bilinç maddeyi yönetiyor. Şimdi cehennem algısı, cehennemin tasvirinde ne demiştik? Biz sura üfledik demiştik. Aslında kendiyle, kendi kurduğu oyunun içinde, kendi kurduğu oyunun içinde kendine oyuncular edinmiş, oyuncular edinmiş, eş, çocuk, sevgili. Biz sura üfledik derken varlık yokluk aleminden varlık alemine geliyor, varlık alemine. Maddesel aleme, dünyaya yani cehenneme geliyor, cehenneme. Cehenneme geliyor. Dolayısıyla maddesel algının oluştuğu yer cehennem. Maddesel algının oluştuğu yer. Ama korkular da var. Yani rüya gördüğümüzde orada da kabuslarımız oluyor. Kabuslarımız oluyor.
Rüyayı kim görür? Rüyayı uyuyanlar görür, uyuyanlar. Rüyayı uyuyan görür. Bilinç, kendi melekelerinin misyonlarını deneyimlediğinde, deneyimlediği olgunun gerçekliğine inandığında, çünkü bilinci inanç yönetiyor, yaşamı inanç yönetiyor. Neye inanırsan o oluyor. Neye inanırsan o oluyor. İnandığın şey oluyor zaten. Korku da bir inanç. Korktuğun başına gelir mesela. Aslında bu yaşamsal olgulardan özgürleşmenin, kendi cennetini kurmanın da anahtarı. Kendi aklında inandığın, gerçek zannettiğin bir olguyu kurduğunda, o an gerçekmiş gibi hissettiğinde, bilinç düş ile gerçekliği ayırt edemediğinden o olguyu kendi aleminde açığa çıkartabilirsin. Konuyu fazla dağıtmadan, cehennem olgusu bilincin maddesel olarak deneyimlediği, zannına kapıldığı yer. Cehennem olgusu bilincin deneyimlediğini zannına kapıldığı yer. Onun gerçeklik algısı, gerçeklik algısı. Akılda acı, öfke, kin, üzüntü, sıkıntı, bunun gerçekliğine inanıyor, gerçekliğine. Oysa ki bilinç herhangi bir şey değil, herhangi bir yaşama ait değil, herhangi bir yaşama ait değil. O acılar onun kendisi değil. Bu işin içinden nasıl çıkacak? Bilinç bir frekans ya, frekans. Biri tutup çıkartacak onu, güçlü belki. Peki, cehennem nedir? Cehennem bu. Cennet nedir o zaman? Cennet. <clears throat> Yin yang gibi. Cehennemden çık, cennete gir. Ama Bilincin kendisinde cennet olgusu da yok. Tamam. Cennet de sonsuz, cennet de sonsuz. Cehennem için de aynı şey, cennet için de aynı şey. Ama her ikisinin ötesinde akılda bunu idrak ettiğinde, akılla kendi aklından tamamen özgürleştiğinde, tamamen özgürleştiğinde, kendinden başka hiç kimse olmadığını tam manasıyla idrak ettiğinde, nasıl da gerçeklik algısı, nasıl da gerçeklik algısı, üzülüyor, seviniyorsun. Üzülüyor, seviniyorsun. Gerçeklik algısı, yaşamsal olguların gerçekliğine, yani kendi içinde dönen sistemi deneyimleyen bilinç olduğunu hiç anlamadan, ki burası anlama aşaması dördüncü boyut dediğimiz karanlık boyut, karanlık boyut. Uyandım zannına kapılanlar aslında. Bu spiritüel alemde ben diyor uyandım. Sen sadece bilinç değiştirdin, bilinç. Daha karanlık boyut dediğimiz o dördüncü boyutu deneyimleyeceksin ki çoğunluk, çoğunluk derken kendimden bahsediyorum, dışarıyla işimiz yok. Maddesel algının oluşması için bedenin dünyada yani cehennemde olması gerekiyor. İçeride dönen sistem, dördüncü boyut algısı karanlığıyla yüzleşiyor. Ondan sonra içeride dönen sistem sertlikten yumuşamaya başladığında, akıp gittiğinde, görmeye başladığında, işin hakikatini görmeye başladığında bilinç deneyimlediği olgulardan yavaş yavaş çıkıp izlemeye başladığında, yavaş yavaş maddesel gerçeklik algısı bitiyor. Yavaş yavaş. Bu sefer cehennem olgusu zaten bitiyor. Cennet olgusu da bitiyor. Ne başlıyor? Ne başlıyor?
Bilinç ve bilinçsizlik birbirinden ayrı değil diyoruz ya. Varlık ve yokluk birbirinden ayrı değil diyoruz ya. Sonsuz huzur başlıyor. Bilincin kendisi sonsuz ışık, varlık zaten. Maddesel gerçeklik algısını, cennet ve cehennem algısını, cennet ve cehennem algısını levh-i mahfuzda oluşturan, henüz bilincin olgunlaşmamış hali. Bilinç buradaysa veya buranın altındaysa o henüz olgunlaşmamış hal. Olgunlaşmamış hal. Buraya kadar bilinç zanlarda sürekli. Sürekli şekil değiştiriyor. Önceki yaşamlar algısı, farklı algılar, dışsal gerçeklik algısı, dışsal gerçeklik algısı. Kendinden başka hiç kimse olmadığını idrak etmek demek, kendinden çıkmak, kendi aklından tamamen çıkmakla ilgili. Kendi aklından tamamen çıkmakla ilgili. Kendi aklından yavaş yavaş çıkabildiğinde tüm olguların bilincini sen yönetmeye başladığında, tüm olguların bilinçlerini sen yönetmeye başladığında bu ne demek? Geçmişte yaşadığın olayların tamamı, gelecekte yaşayacağın, gördüğün, gelecekte yaşayacağın olguların bilinçlerini kendi aklına uyumlamaya başladığında, anda ve anın sonsuzluğunda tüm olguları kendi derin akılsızlığınla, kendi derin aklınla yönetmeye başladığında, kendi derin aklınla yönetmeye başladığında, zaten kendin için zaten hiçbir şey istemiyorsun. Her şeyi yöneten sensen. Alemde, kainatta senden başka hiç kimse yoksa, alemde, kainatta senden başka hiç kimse yoksa, sen kimden ne isteyebilirsin? Herkes ve her şey senin hizmetinde. Herkes ve her şey senin hizmetinde.
İçeride dönen sistemin tamamı dışta, dış alemde. O anda senin bilinç, o anda bilinç hangi melekelerin misyonunu deneyimliyor buradan, o açığa çıkıyor. Matrix'ten o açığa çıkıyor. Tüm olguları kumandaya basmış gibi tüm alemi izliyorsan net bir şekilde hiç kimseden hiçbir şey istemezsin. Bu akla ulaşabilmek, yaşamsal sistematiğin nasıl çalıştığını, kendi aklının derinliğine inebilmek, bu alemdeki döngüsel olguları nasıl kendi aklına uyumlandırabilmek. O Matrix'te Morpheus'un Neo'ya kırmızılı kadın konusunda dediği gibi, Matrix'in, yaşamın, gözümüzün gördüğü tüm olguların bilinçlerini kendi aklımıza uyumlayamadığımızda hepsi potansiyel ajandır diyor ya. Kendi aklımıza uyumlamanın ne demek olduğunu idrak edebildiğimizde cennet ve cehennem olgusundan zaten çıkıyoruz. Bilincin ötesine geçiyoruz, bilincin. Gözümüzün gördüğü her olgunun alemimizde bize hizmet ettiğini ve o olguları kendi aklımızda nasıl şekillendirebileceğimizi, nasıl form verebileceğimizi idrak ettiğimizde, onlara nasıl can verebileceğimizi idrak ettiğimizde kendi matriksimizden özgürleşip artık matrix kurma dönemine geçmiş oluyoruz. Geçmiş oluyoruz yavaş yavaş. Bilinç nasıl ki maddesel alemde 2 yılda bir level atlıyor. Level atlıyor. Maddeden tamamen özgürleştiğimizde aynı Mevlana'nın dediği gibi hala toprak mı yiyorsun diyor ya, maddeden özgürleşmek bedenden de özgürleştiğimizde, evliya dediğimiz o ruhlar var ya hani, aslında eski Türklerdeki gök tanrı inancı onlar.
Derin bir akılla aşağıyı, aslında aşağıyı derken söz olarak aşağı sen yükseldiğin için aşağıdakileri bu sefer sen yönetiyorsun. Sen yönetiyorsun aşağıdakileri. Konunun özeti bilinç, hiçliğin kendisi, bilinç, hiçliğin kendisi. Onun ne olduğu dile gelmez. Ve bilinç sürekli maddeyi deneyimleyen olgu. Ne vakit ki maddenin kendisi olmadığını, içinde dönen sistemin bilincini deneyimleyen, onların misyonlarını deneyimleyen olgu olduğunu, o akılla gerçeklik algısı oluşturacak tüm olgulardan özgürleşip levh-i mahfuzu temizleyebildiğinde, levh-i mahfuzu temizleyemezse ölür, yeniden dirilir. Zaten ölü de, o da ayrı bir konu. Ölü zaten ölü. Dünyanın tamamı gibi aynı. Zaten ölü. Ölür, farklı beden, ölür, farklı beden, ölür, farklı beden. Bu olgulardan çıktığında varlığın yapamayacağı hiçbir şey yok. Varlığın yapamayacağı hiçbir şey yok. Kamplarımızda, ikinci modüllerimizde varlığa form vermenin ne demek olduğunu deneyimliyoruz. Varlığa form vermenin ne demek olduğunu deneyimliyoruz. Bu çok derin bir ilim. Aklı kendisinden özgürleştirmekle ilgili. Konuşmanın boş olduğunu sürekli söylüyorum. Bugün öylesine güzel bir video çektik. Kendi aklımızın derinliklerine inebildiğimizde yine görüşeceğiz. Aşkla ve sevgiyle kalın arkadaşlar.